Doğan ASTOR'u sormuş.
ASTOR. ASTOR benim uzun zamandır takip ettiğim şirketlerden.
ASTOR benim geçen yıl, ondan önceki yıl inanılmaz konuştuğum bir hisseydi. Hatta ben ASTOR'u sorduğum zaman artık arkadaşlar bana diyordu ki Dicle'nin kesin var ASTOR'da, kendi merak ettiğini soruyor diyordu her yayında.
Evet. <laughs> ASTOR tarafında çok dedikodu da dönüyor. Yani patron satışı mı dersiniz artık birçok şey. Zaten belli başlı e, borsada e, üç dört kağıt var. E, patron satışından dolayı çok serzenişte bulunan kağıtlar bunlar. E, bunlardan bir tanesi de ASTOR. E, tam harekete başlandı dediğimiz seviyelerde, doksanlı seviyelerden e, piyasanın da gidişatıyla birlikte e, yetmişlere kadar tekrardan e, geri vurup buradan da şimdi seksenlere, seksenlerde herhalde yanlış görmüyorsam yetmiş dokuz seksen civarında. E, ki ben şahsi fikrimi söyleyecek olursam ASTOR'u e, ortasından ziyade uzun vadede her türlü elinde tutabileceğim bir şirket. Ben çünkü e, tekrardan en azından yüz yirmi yüz otuzlu seviyeleri göreceğini düşünüyorum ilerleyen zamanlarda. E, ama ancak tabii ki de yüz liranın üzerinde kalıcılık sağlar.
Ses gitti galiba. Ses gelmiyor ama. Sı- diğer arkadaşlarımız duyuyorsa bir yazsınlar, eee, canlı yayında. Acaba benden mi kaynaklı?
Benden mi acaba?
Hah, şu anda şu anda geliyor.
Şu an geliyor mu? Sıkıntı yok değil mi?
Evet, net gelmiyor, net gelmiyor demişler ama hakikaten böyle bir hışırtı var, eee, seste.
Ha. Anlayamadım. Şu anda biraz daha yaklaşayım aslında şöyle ekrana.
Tamam, olur, olur.
Şu anda sesim nasıl geliyor acaba?
Şu an gayet iyi. Şu an gayet iyi.
Şu an gayet iyi değil mi? Tamam.
Evet.
Ben kap-, kendimi kaptırıyorum e, ekrana bakarken ondan kaynaklı olarak olabilir, kusura bakmayın.
<chuckles> Hiç sorun değil, hiç sorun değil.
E, ASTOR tarafında dediğim gibi hani yüzlü seviyelerin üzerinde kalıcılık sağlayamadık. Borsanın düşüşünden öncesinde yüz liraların üzerine attı aslında birkaç gün boyunca. Ama sonrasında e, piyasanın düşüşüyle birlikte ASTOR'da bayağı bir vurdular. yüzde yirmi gibi falan bir düşüş yaşadı. Hatta yüzde yirmi, yüzde otuz da diyebilirim. yetmişlere kadar indi. E, artık hani tekrardan bir yukarı yönlü olarak bir harekete başladı. E, yani kesinlikle bu seviyelerden eğer portföylerinde yoksa belirli bir miktar ASTOR taşıyabilirsiniz. Yüzlü seviyelerin üzerine atıp kalıcılık sağladığı takdirde de yüz yirmi yüz otuz bandını görecektir.